Yerel basınımızı ne zaman <coughs> özel idare hizmetleri hakkında, İl Genel Meclisi çalışmaları hakkında bilgilendirmeye çalışsak büyük ilgi gösterdiğini, bütün ekiplerle birlikte koşa koşa geldiklerini görüyoruz. Bu ilimize, şehrimize bir vefanın yerel basın olarak da bir ödemesi anlamında. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben bugün özellikle iki bin yirmi iki yılını değerlendireceğim. beş yüz otuz üç personelimiz var. Kısaca bilgi vermek istiyorum. doksan iş makinemiz, toplam iki yüz otuz iki aracımız var. on iki ilçemizde il özel idarenin ilçe özel idare taşra teşkilatları var. Hemen sözlerimin başında personel sayısı Kütahya İl Özel İdaresi'nin toplam beş yüz otuz üçtür. İl nüfusuyla kıyaslandığında, ilin büyüklüğü ve ilçe sayısı açısından kıyaslandığında en minimum seviyede personelle çalışıp en yüksek derecede hizmet üreten bir il özel idaresine sahibiz. Norm kadrolarımızın bile aşağısında bir kadroyla çalışıyoruz. Bu şu demek, burada popülist davranıp insanları işte bu kadroları şişirip hizmet kısmını eksiltmeyelim diye böyle bir çalışmamız var. iki bin yirmi iki bütçemiz dört yüz otuz bir milyondu ek bütçeyle birlikte. Bunun ayrıca yetmiş yedi milyonlukta Köydes bütçemiz geldi. Pandemi döneminde ve geriye doğru baktığımızda hiçbir dönemde özel idareye gelen ödenekler kısıtlanmadı, artarak devam etti. Bunun yanında bu yetmiş yedi milyonluk bütçenin de tamamını yatırımlara ayırdık. Özel idare bütçesi, Köydes ve birliklerde bütçelerimizi birleştirdiğimizde içerisindeki yatırım tutarı yüzde altmış civarında. Bu çok önemli. Biraz önce de değindiğim gibi personel sayısının bir kurumda verimli olabilmesi için bir kurumda, bir işletmede tabii işçilik giderleri ve personel sayısı çok önemli. Bu belli bir oranı geçirince artık orada belediye olsun, il özel idaresi olsun kendini çeviremiyor. Sadece gelen ödenekleri, personel giderleri ve basit ihtiyaçlar için kullanabiliyor. Cari ihtiyaçlar için kullanabiliyor. Bizim çok şükür yatırım ayırabileceğimiz büyük paylar oluştu. Bunun yanında seksen milyonda kendi kurumumuz adına diğer kurumlara bağış yaptık geçen yıl. Bu çok ciddi. Son yıllarda güneş enerjisine ciddi katkı veriyoruz. Önümüzdeki Köydes programında da özellikle elektrik enerjisi tutarı fazla gelen köylerimize güneş enerjisi yapması konusunda köy muhtarlarımıza teklif götürüyoruz belli kriterler ölçüsünde. Tarıma yirmi iki milyonluk hibe ayırdık geçen yıl. Çiftçi katkısını da hesaplarsak bu yirmi sekiz milyon. Hibe tamamen karşılıksız. Tarım İl Müdürlüğü ile bir çalışma yaptık. Köylülerimizin ihtiyacı olan tohum ihtiyacını karşıladık. Kütahya'da ekilebilir arazilerin yüzde yirmisine yakınının tohum ihtiyacını karşıladık. yüz bin dekara ekilebilecek miktarda parasal karşılığını tarıma aktardık. Tarım İl Müdürlüğümüzde planlı bir şekilde köylerimize bunu ulaştırdı. Büyük memnuniyet aldık. Bu diğer iller açısından da bir örnek oldu. Bu konuda çok arandık çevre illerden. Bu kadar ciddi bir kaynağı nasıl aktarıyorsunuz diye tarımı destekliyoruz. Tarımın kıymetini biliyoruz. Turizmde Frig Karşılama Merkezi'ni yaptık geçen sene. İlimiz için büyük bir eksikliği giderdik. Bu bizim için bir özentiydi. Bunu başardık. Çok güzel. Orada içeride gelen yolculara ilimizin tarihi ve turistik alanlarını gösterecek bir sistem de kuruldu. Güncellenebilen bir sistem ve orada e, büyük beğeni kazanıyoruz. Gelen üst düzey yöneticilerimizi de orada karşılıyoruz. Şehrimizin tanıtımına da büyük katkı sağlıyor arkadaşlar. Bunun yanında Aizoni'ye tarihinde hiç görülmemiş miktarda ilimizin en büyük turizm yatırımlarından birisi olan kaynak ayırdık. Özel sektörle de işbirliği yaparak ciddi kaynaklar aktardık. Murat Dağı'na biliyorsunuz oraya bir kayak merkezi kurduk ve şu an itibariyle bitmek üzere bir kayak merkezi, karşılama merkezi yaptık oraya. Oraya il dışından, il içinden giden vatandaşlarımız sosyal ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir merkez kurduk. Ahi Evran Türbesi'ni restore ettik merkezde. İlimizin önemli kültür değerlerinden birisi. Dumlupınar'a bizim için çok önemli, tarihimize büyük kıymet veriyoruz ve Dumlupınar'a biraz sonra da bahsedeceğim. Bir diorama müzesi yapıyoruz. Ayrıca bir seyir terası yaptık gelen misafirlerimize. Orada çevre illerden Uşak-İzmir yolu, Afyon-İzmir yolu ve bu taraftan giden yolcularımızı kapsayacak bir radyo istasyonuyla şehrimizden Dumlupınar topraklarından, Kütahya topraklarından geçtiğini duyuran bir sistem kurduk. Bu çok beğeni kazandı. yediye sekize çıktı şu ana kadar. Bir yıl içerisinde daha önceki yıllardan yedi katı, sekiz katı misafir ağırlıyoruz orada. Çok önemli. Orada daha fazla önem vereceğiz bundan sonra. Domaniç Kocayayla'da mesire alanına bir Osmanlı çadırı. Orayı da geliştiriyoruz. Hemen hemen bu senede farklı bir projemiz var Domaniş'te. Simav Gölcük mesire alanına da desteklerimiz devam etti. Peyderpey üç dört yıldır orada yaptığımız desteklere. Sosyal çalışmalar açısından hayvan rehabilitasyon merkezi kurduk. Mobil, gezici. Sokak hayvanlarını kısırlaştırıcı. Burada veterinerleri burada istihdam ediyoruz. Bu alanda yetkin kişileri çalıştırıyoruz. Bu çok önemli. Günümüzde önemli sorunlardan birisi. Burada eğildik. Yani özel idare artık kendi yasayla belirtilen zorunlu sınırları dışarısında da e, önerilen, eğer bu imkanlar yoksa bunları da yapabilirsiniz buralarda tamamlandıysa dediği noktalara yöneldik. Bu çok önemli. Daha önce de bunu söylemiş olabiliriz. Yoncalı'nın altyapısını tamamen değiştirdik. elli yıllık bir Olayı gerçekleştirdik arkadaşlar. Bir termal kentiyiz fakat çok ucube bir sistem var. Hangi otel, hangi işletme nereden su alıyor belirsiz. Bunların tamamını kaldırdık, merkezi sisteme bağladık. yirmi dört saat esaslı, biri arıza yapsa diğeriyle anında devreye girecek bir sistemle çok ciddi bir kaynak ayırdık bunlara. Hep bunlar yani on beş milyonun üzerinde bir e, rakamla konuşulan şeyler geçen yılda. Dumlupınar Diorama Müzesi ve Gençlik Merkezi'nin yapımına başladık. Şu anda yüzde elli seviyesinde arkadaşlar. Çanakkale ile kıyaslama yapıyorduk hep. Orada Çanakkale'yi hatta daha farklı noktalarda iyi bir yere getireceğimizi işaretleri var, yatırımları var şu anda yapıyoruz. Biraz önce dediğimiz gibi seyir terası, şimdi Diorama Müzesi. Bu Diorama Müzesi'ni biliyorsunuz sayılı illerde var. Dumlupınar için burayı faaliyete geçirdiğimizde zaten Dumlupınar'a ve Çalköy'e gelen seyirci sayısı oradaki yaptığımız rehabilitasyonların neticesi çok gelişmiştir, çok arttı. Simav Naşa'da bölgenin en önemli su kaynağını, en yüksek debide ve en yüksek sıcaklıkta su kaynağını bulduk. Amacımız orada araştırma yapıyoruz. M T A ile birlikte çalışıyoruz. Orada organize sanayi, Sera organize sanayi bölgesini kurmak için çok ciddi. Geçen sene dakikada seksen beş litre ve yüz otuz beş dereceye kadar çıkan sıcaklıkta su bulduk. üç tane kuyu vurduk. Şimdi devam ediyor orada. Bunun altyapısını oluşturuyoruz. Arsa tahsisleri var. Organize sanayi olma yolunda orada e, tarım O S B olma yolunda büyük gayretlerimiz var. Solar direklerle kırk sekiz noktaya saha güvenlik yönetim sistemi adı altında bir kamera sistemi kurduk. Bu kamera sistemini canlı seyrettik arkadaşlar. Şöyle bir burada size de teklifim olabilir. Bu merkez komuta kademesinde bu sistemi seyretmenizde fayda var artık. Bu sistem hiçbir enerjiye muhtaç olmadan yüz yirmi altı adet sabit, on iki adet de hareketli kameradan oluşuyor. Yapay zeka ile çalışıyor. Bir araç bir semtte iki üç defa geçse bile o yolda yani ihtar veya ihbar uyarı yapabiliyor. Ve yüz tanıma sistemi var. Bu radyo link sistemiyle bu görüntüler beş tane ilçe jandarmamıza ve ilçe alay komutanlığımızda anında aktarılıyor bu bilgiler. Anında aktarılıyor. Enerjiye gereksinim olmadan tıpkı bir akıllı telefon gibi bu Ankara'dan da izlenebiliyor. Bunu geliştiriyoruz. İl olarak Türkiye'de kuruldu bu. Kütahya'da kuruldu. Türkiye'de tek kurulan ilk il, pilot il Kütahya. Bu önemli bir kazanım. Buna devam edeceğiz. Bunu aşama aşama jandarmamızın ve meclis üyelerimizin belirlediği kırk sekiz nokta daha var. Bu sene de inşallah orayı yapmaya çalışacağız.